Herkese merhaba. Bugün az malzemeyle yapımı çok kolay ev ekmeği yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı ılık su, yaklaşık 3,5-4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru maya. Öncelikle kabımıza ılık suyumuzu ekleyelim. Üzerine 1 paket kuru mayamızı ekleyelim. Ben burada büyük paket kuru mayadan yemek kaşığıyla ölçüp koymuştum. O yüzden bir miktar fazla geldi. Ama bu tarife göre bir paket kuru maya tam ölçüdür. Üzerine şekerimizi ekleyelim. Bir miktar karıştıralım ve yaklaşık 5 dakika mayanın aktifleşmesini bekleyelim. Artık unumuzu eklemeye geçebiliriz. Elenmiş un kullanmanızı tavsiye ederim. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Ben bu tarz tariflerde her zaman tuzu unun üzerine ekliyorum. Unu iyice yediresiye kadar karıştırıyoruz. Harcımız hala akışkan durumda. O yüzden bir miktar daha un ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ekmek hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi elimizle yoğurmadan sadece kaşık yardımıyla ele yapışan akışkan bir ekmek hamuru elde ettik. Şimdi hamurumuzun üstünü örterek yaklaşık 1 saat kadar bekletiyoruz. 1 saat sonunda hamurum gerçekten harika kabarmış. Hatta kabım küçük gelmiş. Şimdi hamurun içindeki havayı aldırmak ve mayanın kokusunu çıkartmak için bir miktar karıştırıyoruz. Hamurumuzu fırın kağıdı serdiğimiz tepsimize aktarabiliriz. Ben yuvarlak bir kalıp tercih ettim. Farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Kalıbın zeminine tamamen yaymaya çalışalım. Ve bu işlemi tamamladıktan sonra tepsi mayası için 15-20 dakika üzerine örterek bekleyelim. Tepsi mayası işlemini tamamladıktan sonra keskin bir bıçak yardımıyla hamurunuzun üzerine çizikler atabilir ve un serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 45 dakika üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kokusuyla, tadıyla beğeneceğinize eminim. Şimdiden herkese afiyet olsun.